Merhaba sevgili gençler. Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Kimyasal tepkimelerde denge ünitemize devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda çözünme çökelme dengelerini inceleyeceğiz. Konumuza geçmeden önce çözünürlük kavramını bir hatırlayalım. Ki biz bu kavramı sıvı çözeltiler konusunda ayrıntılı olarak işlemiştik. Belli bir sıcaklık ve basınçta 100 mililitre çözücüde çözünen maksimum madde miktarına biz çözünürlük diyorduk. 1A grubu katyonlarının amonyum ve nitrat iyonlarının oluşturduğu tuzların sudaki çözünürlükleri yüksektir. Bu nedenle biz bu iyonik katıların çözünme tepkimelerini yazarken tek yönlü ok ile gösteririz. Örneğin sodyum klorür katısı suda iyonlaşırken sodyum ve klor iyonlarına ayrışır. Çözünürlüğü yüksek olduğundan dolayı tek yönlü ok ile ifade edilir. Yine baryum klorür katısına bakalım. Aynı şekilde baryum ve klorür iyonlarını verecektir. Bu bileşiğimizin de sudaki çözünürlüğü yüksek olduğundan dolayı tek yönlü ok ile ifade ederiz denklemini. Suda az çözünen iyonik katılara gelince bu iyonik katıların çözünürlüğü çok azdır. Bu nedenle doygunluğa çabuk ulaşırlar. Çözeltide çözünen iyonlar ile çözünmeden kalan katı arasında bir denge meydana gelir. Ki bu denge de dinamik bir dengedir. Mesela baryum sülfat katısına bakalım. Suda az çözünen bir katıdır. Kabımıza 1 litrelik su koyalım ve içerisine de baryum sülfat katımızı atalım. Baryum sülfatın çözünürlüğü mesela 3 gram olsun. Ama biz suya 15 gram baryum sülfat atalım. Bu durumda ne olacak? 3 gram baryum sülfat çözünecek, geriye çözünmeden 12 gram madde kalacaktır. İşte bu çözünmeden kalan madde ise kabımızın dibine çökecektir. Ki biz bu maddeye çökelek diyorduk. Çözeltimizdeki baryum sülfat iyonları ile çözünmeden kalan katı arasında da bir denge meydana gelecektir. Ve bu denge dinamik bir dengedir. Ne demektir bu dinamik? İyonlar baryum sülfat katısını oluşturmak isteyecekler. Baryum sülfat katısı da iyonlarına ayrışmak isteyecektir. Katı iyonlaşacak, iyonlar bir araya gelip katıyı oluşturacak. Katı iyonlaşıyor, iyonlar birleşiyor. Katı iyonlaşıyor, iyonlar birleşiyor. Ne zamana kadar? Ta ki aralarında bir denge oluşuncaya kadar diyoruz. Denge çözeltideki iyonlar ile dibindeki çökelek arasındadır. Tıpkı bu örneğimizde olduğu gibi. Ne dedik? Çözeltimizdeki iyonlarımız baryum ve sülfat, katımız baryum sülfat katısı. İşte bu iki madde arasında bir denge meydana geliyor. Tepkimeyi oluşturan maddeler farklı fiziksel halde oldukları için heterojen denge kurulur. Bakın baryum sülfat katı halde, iyonlarımız sulu çözeltide. Bu durumda oluşan dengemiz ne olacak? Heterojen bir denge olacaktır.
Dengede hem çözünme hem de çökelme devam eder. İşte bu durumdan da dinamiktir dengemiz. Çözünen katı ile çöken katı kütlesi birbirine eşittir. Bu olay bir denge olduğu için tabii ki biz bu reaksiyonumuz için, bu tepkimemiz için denge sabiti yazarız. Örneğin gümüş klorür katısı iyonlaştıralım. İyonlaşma denklemini yazalım. Gümüş ve klor iyonlarını ayrıştıracak suda. Biz dengeyi nasıl gösteriyorduk? Kc ile. Nasıl ifade ediyorduk? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi diyorduk. Biz burada Kc yerine neyden bahsediyoruz biz bu denge tepkimemizde? Çözünme çökelmeden. O halde Ç yazarsak, hani nasıl ki K suyu ifade ederken K su diyorduk, asitleri ifade ederken Ka, bazlara Kb. Burada da çözünme çökelmeden bahsettiğimize göre Kç yazabiliriz. Bu Kçç yazdığımız ifade çözünürlük çarpımı olarak ifade edilir. Yalnız dengemizde dikkat etmemiz gereken, daha doğrusu ifademizde dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da şu ki, ne diyorduk biz? Denge bağıntısında katı ve sıvılar yer almazlardı. Daha doğrusu biz katı ve sıvıların derişimini denge tepkimemizde 1 kabul ediyorduk. Bu durumda Kçç yazarken nasıl ifade edeceğiz o zaman? Gümüşün derişimi çarpı klor iyonlarımızın derişimi şeklinde ifade edeceğiz. Denge tepkimelerini genel olarak ifade edecek olursak çözünme çökelme tepkimeleri için diyelim ki X, A, Y, B katımız olsun. Suda çözünürlüğü az olan iyonik bir katımız bu. Suda çözündüğünde X ve Y iyonlarını veriyor. O halde unutmayalım nasıl oluyordu? Kat sayılar üst olarak yazılıyordu. X'in derişimi A üs olarak geldi burada katsayısı çarpı Y'nin derişimi B üs olarak geldiğini bize neyi verecek? Kçç yani çözünürlük çarpımını verecektir. Unutmayalım Kc yani denge sabitimiz nasıl ki sıcaklığa bağlı bir sabitse Kçç de bir denge sabiti. O halde çözünürlük çarpımımız da sıcaklığa bağlı bir sabittir deriz. Aşağıda çözünme denklemleri verilen iyonik katıların Kçç ifadelerini yazalım demiş. Hemen yazalım o halde. İyonlaşma denklemleri verilmiş bize. Çözünürlük çarpımı diyoruz. Katı maddemiz olduğu için denklemimizde buna yer vermiyoruz. O halde iyonlarımızın derişimi, gümüş iyonlarının derişimi katsayısı üssü olarak yazılırdı. Çarpı CO3 derişimi diyoruz. 1 olduğu için yazmadık katsayısını. Geldik ikinci reaksiyonumuzun KÇÇ'sini yazmaya. Ne dedik? Alüminyum iyonumuz var burada. Alüminyumun katsayısı kaç? 2. Üssü olarak yazdık. Çarpı karbonat iyonlarımızın derişimi diyoruz. Katsayısı 3 olduğu için üs olarak yazdık.
Yazalım yine Kçç'mizi 3. denklemimiz için. Magnezyum iyonlarımızın derişimi çarpı flor iyonlarımızın derişiminin karesi diyoruz. Ne yaptık? Katsayıyı üs olarak yazdık. Evet. Sulu ortamda çözünme çökelme dengelerinde çözünürlük 1 litre doygun çözeltide çözünmüş maddenin mol sayısı veya doygun çözeltideki molar derişim olarak ifade edilir. Ve genellikle S harfi ile sembolize edilir. Şimdi gelin bir örnekle Kçç-S ilişkisini gösterelim. Elimizde yine sudaki çözünürlüğü az olan X2Y3 katımız var. Öncelikle ne yapacağız? Katımızın sudaki iyonlaşma denklemini yazacağız. Yazalım bakalım. X2Y3 nasıl iyonlaşacak? Az çözündüğünden dolayı bu olay bir denge tepkimesidir. Çift yönlü ok ile gösterdim. 2X iyonu artı 3 dedik. Suda, bunları da yazalım unutmayalım katı halde. Artı 3Y iyonumuz 2 eksi dedik. Bu da suda olacaktır. Bu şekilde iyonlaşıyor. Şimdi KÇÇ'sini yazacağız biz. Ne dedik? Kçç-S ilişkisini göstereceğiz. Ve biz bunların molar derişimini S harfiyle gösteriyoruz. Aslında X ile Y ile de gösterebiliriz ama genel itibariyle S harfiyle ifade ediliyor. Yazalım şöyle farklı kalemimizle. Eğer ki şöyle reaksiyonumuzda S molar X2Y3 varsa bundan 2S katsayıların oranına göre bundan da 3S olacaktır diyorum. Şimdi KÇÇ'sini yazalım, çözünürlük çarpımını. İyonlarımızın molar derişimlerini alıyoruz. Katı olduğu için yazmayacağız. X artı 3 iyonumuzun karesi çarpı Y eksi 2 iyonumuzun küpü diyoruz. Ne dedik? 2S. O halde 2S'in karesi çarpı 3S'in küpü, değil mi? 2S'in karesi ne oldu? 4S kare çarpı 3 kere 3 9, 9 3 27 S küp dedik. 27 çarpı 4 108 ediyor. O halde 108 çarpı S üzeri 5 dedik. Demek ki KÇÇ'miz neymiş? S şeklinde ifade edecek olursak 108 S üzeri 5'tir diyoruz. Bu şekilde KÇÇ S ilişkisini de gösterebiliriz. Evet, devam edelim. Yine bir sorumuz var. Sorumuz şöyle. 25 santigrat derecede Kçç çözünürlük çarpımı değeri 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 9 olan XY katısının saf sudaki çözünürlüğünü bulalım demiş. Bu noktada ilk yapmam gereken şey bu suda az çözünen, nereden anladım suda az çözündüğünü? Çünkü bana çözünürlük çarpımı verilmiş. O halde ne yapacağım? İlk olarak XY katısının bir çözünürlük denklemini yazmak istiyorum. İyonlaşma denklemini.
X, Y katısı diyorum. Nasıl çözünür? X artı iyonu ve Y eksi iyonu olmak üzere çözünecektir. Şu suda ifadelerimizi de yazalım. İyonlarımız sulu çözeltide. Evet. X, Y katımızdan S molar varsa diyorum. Bunlar birebir oranında olduğundan dolayı S'e S diyeceğim. Şimdi Kçç ifademi yazayım. Çözünürlük çarpımı ifademi eşittir diyorum. X'in derişimi katsayısı 1 olduğu için yazmama gerek yok. Çarpı Y'nin derişimi dedim. Ne kadarmış bunlar? S molar. S çarpı S dedik. Değil mi? O halde buradan Kçç değerimiz ne oldu? S kare oldu. Bana soruda Kçç'yi vermiş zaten. Neymiş? 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 9 eşittir S kare ise her iki tarafın kare kökünü alırsam bunu 16 çarpı 10 üzeri eksi 10 şeklinde yazarsak o halde buradan S'i kaç buluyoruz? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olarak bulurum. Burada bana ne sorulmuştu? X, Y katımın saf sudaki çözünürlüğü neymiş? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molarmış. Zaten bunda S almıştık. Buradan cevabı bulmuş oluyoruz. Evet. Diğer sorumuza bakalım. 25 santigrat derecede magnezyum florürün çözünürlük çarpımı 3.2 çarpı 10 üzeri eksi 8'dir. Buna göre 200 mililitre doymuş magnezyum florür çözeltisinde aynı sıcaklıkta kaç gram magnezyum florür bulunur diye soruyor. Elimde nelerim var bakın. Kçç'm var. Doymuş çözeltimin hacmi var. Ve benden istediği kaç gram oldu? O halde benim ne yapmam lazım? Bir kere magnezyum florürün derişimini bulmam lazım. Neyi kullanacağım bu yolda? Kçç'yi kullanacağım. Öncelikle ne yapıyorum? Bir iyonlaşma denklemimi yazıyorum. Magnezyum florür katısı için suda az çözündüğünden dolayı ne yaptım? Çift yönlü ok ile gösterdim. Magnezyum artı 2 iyonları artı 2 florür iyonuna ayrışıyor. Bunlar nerede? Suda yazdık. Şimdi eğer elimde S molar magnezyum florür varsa magnezyum iyonumdan S molar, florür iyonumdan 2S molar olacaktır diyorum. Kçç'de bunları yerine koyup S'in ne kadar olduğunu bulacağım. Kçç'yi şöyle yazalım. Çözünürlük çarpımımız nedir? Magnezyum iyonlarımızın derişimi çarpı flor iyonlarımızın derişiminin karesi. Neydi? S demiştik. S çarpı 2S'in karesi diyorum. Buradan S çarpı 4S kare. Kçç'm kaç çıktı? 4S küp olarak buldum. Neydi? Bana Kçç değerimi vermişti zaten. O halde diyorum ki 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 8 S küpse Buradan S'i çekeceğim. Sadeleştirdiğimde 0,8 çıkar. O halde 8 çarpı 10 üzeri eksi 9 diyeyim buraya. S küpse şurayı sadeleştirdim şöyle. Buradan S'i ne buluyorum? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olarak bulurum. Demek ki magnezyum florürüm ne kadarmış? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarmış. Bana çözeltimin hacmi de verilmiş. O halde diyorum ki derişim eşittir mol sayısı bölü hacim formülünden. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir N bölü, ne yapıyorum bunu mililitre vermiş, litreye çeviriyorum. 0,2 litre. O halde buradan mol sayımı ne bulacağım? 0,2 çarpı 2 0,4 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 yazayım şöyle. Daha rahat işlem yaparım. O halde mol sayım neymiş? 4 çarpı 10 üzeri eksi 4'müş. Buradan yola çıkarak da yani N eşittir M bölü MA formülünden yola çıkarak ne yapacağım? Kaç gram olduğunu bulacağım katımın. 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir N bölü magnezyum florürün MA'sı 1 magnezyumum var artı 2 florürüm var. 2 dedim şöyle. Bu işlemi yaptığımda 62'yi buluyorum. O halde pardon şuraya M yazacağız. M bölü MA. Bu durumda kaç gram varmış? 62 çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarptığımda 4 kere eksi 8 24. 248 çarpı 10 üzeri eksi 4. Yani şu şekilde de yazabilirim. 0,0258 gram katım vardır diyebilirim. Evet. Diğer sorumuza bakalım. Bu sorumuzda da bir grafiğimiz var. Yandaki grafik AYBX tuzunun T santigrat derecede hazırlanan doygun çözeltisindeki iyon derişimini göstermektedir. Buna göre tuzun formülü nedir? Tuzun çözünürlüğü kaç molardır? Çözünürlük çarpımı Kçç'yi bulalım demiş. Şimdi ben grafikte bana verilenlerden yararlanarak nelerim var elimde? İyon derişimlerim var A'nın ve B'nin. Tuzumu bir iyonlaşma denklemini yazayım o halde. AYBX tuzum var. Nasıl iyonlaşacak? Suda az çözündüğünden dolayı çift yönlü ok ile gösterdim. Y, A dedim. Buraya ne yaptı? A'nın üzerine üs olarak geldi. Artı X artı X tane B var. Bu da üs olarak çıktı buraya. Eksi Y dedim. Bana bunların grafikte neleri verilmiş? Derişimleri verilmiş. Yani A'nın derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak verilmiş. B'nin derişimi ise 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak verilmiş.
Derişimler arasındaki ilişkiye baktığımda 1'e 2 oranında olduğunu görüyorum. O halde ben bunu yazarken Y için 1, X için 2 diyebilir miyim? Derim. Buradan neyi bulurum? Tuzumun formülünü. Y yerine 1, B yerine X yazarsam tuzum AB2 tuzu olarak bulunur. O halde tuzumun formülü neymiş? Şuraya yazalım. AB2'dir diyorum. Tuzun çözünürlüğü kaç molardır demiş. Oranlarına bakıyorum. Şöyle hatta şurada tekrar iyonlaştırayım. AB2 diyorum. Nasıl iyonlaşacak? A artı 2 iyonu 2B eksi iyonu şeklinde. Derişimler 2'ye 4 yani 1'e 2 oranında. Katsayılarına baktığımda 1, 1, 2 oranında. O halde A'nın derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 ise tuzumun da derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olacak. Bunun da derişimi zaten verilmişti. Bu durumda tuzumun çözünürlüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molardır diyebilirim. Geldik Kçç'ye. Kçç denge bağıntısını yazalım. Neydi? A'nın derişimi çarpı B'nin derişiminin karesi. A kaçtı? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı B 4 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün karesi diyorum. Buradan 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 16 çarpı 10 üzeri eksi 8 ne oldu? 32 çarpı 10 üzeri eksi 12. Demek ki Kçç değerim de 32 çarpı 10 üzeri eksi 12 olarak bulundu. Şöyle de yazdık. Evet. Diğer sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle. XY2 tuzunun 25 santigrat derecede çözünürlük çarpım değeri 108 çarpı 10 üzeri eksi 9'dur. Oda koşullarında hazırlanan 1 litrelik doygun çözeltide 0,564 gram XY2 tuzu bulunduğuna göre X'in atom kütlesi nedir diyor. Ne yapıyordum ben ilk olarak? Bir tuzumun iyonlaşma denklemini yazıyordum. Hemen yazalım. XY2 dedik. Çift yönlü okla gösterdik. X artı 2 artı 2y eksi şeklinde değil mi? Şimdi bundan S molar varsa bundan S, bundan 2S olacaktır. Bana ne verilmiş? Çözünürlük çarpımı Kçç verilmiş. Ben Kçç'yi kullanarak bunların kaç molar olduğunu bulabilir miyim? Bulurum. Kçç eşittir diyorum. X'in derişimi, şunları da yazalım suda. Suda şeklinde, bu da katı. X'in derişimi çarpı Y'nin derişiminin karesi. S çarpı 2S'in karesi diyorum. Şöyle. S çarpı 4S kare. Buradan Kçç'yi ne buluyorum? 4S küp. Bana Kçç değerim verilmiş zaten. 108 çarpı 10 üzeri eksi 9 olarak verilmiş. 4S küp ise sadeleştirdiğimde bakalım ne çıkacak 4'e böldüğümüzde. 2, 7. 27 çarpı Değil mi? 10 üzeri eksi 9 eşittir S küp ise buradan S'i ne buluruz? 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Demek ki bizim tuzumuzun derişimi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarmış. X iyonumuz da aynı şekilde 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Y'miz ise 2 katı olan 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olacaktır deriz. Şimdi geldik devama. Şöyle. Bize ne verilmiş? Doygun çözeltimizin hacmi verilmiş. Bir de tuzumuzun gramı verilmiş. O halde diyorum ki derişim eşittir N bölü V formülünden. Derişimi biliyorum. 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir. Mol bölü litre. 1 litre dediğine göre buradan ben mol sayımı 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 bulur muyum? Buldum. Şimdi benim amacım buradan MA'ya gitmek. Molekül ağırlığına gidip X'in atom kütlesini bulmak. Çünkü Y'yi vermiş bana. O halde N eşittir M bölü MA formülünden 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir. Bakın kütleyi de vermiş 0,564 gram bölü MA diyorum. Buradan 0,564 bölü 3 kaç çıkar? 10 üzeri eksi şöyle yaparsak MA'yı kaç buluruz buradan? Bu da 0, yani şurayı açarsak 0,03 çıkar. Böldüğümüzde bunlar birbirine götürdüğümü kaç oluyor? 100. Kaç? 8 oldu. 188. Evet. Buradan ben MA'yı 188 gram olarak bulurum. MA neydi? X'in atom kütlesi artı 2 tane Y'm var benim, bakın. 2 tane Y'nin atom kütlesi toplamı 188'e eşitmiş. Bana Y verilmiş zaten 80 olarak. O halde diyorum ki X artı 2Y 160 oluyor 188 ise buradan X'in atom kütlesini 188 eksi 60'tan 28 gram olarak bulurum. Evet sevgili gençler, bu videomuzda çözünürlük çarpımını inceledik. Yine çözünme çökelme tepkimelerinin dengelerine baktık. Çözünürlüğü az olan tuzlarda çözünürlük çarpımı ifadesini inceledik ve sorularını çözdük. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.